Candida hakkında bilgi verir misiniz demiş. Candida kimyasal ilaç kullananlar, özellikle de antibiyotik, penisilin falan filan. Antidepresan, kimyasal ilaç kullananların bağırsakta, aslında bağırsaktaki bakterilerin yüzde doksan sekizi faydalı bakteri, vitamin üretir. B altı, B dokuz, B on iki. Siz kimyasal ilaç kullanırsanız sadece zararlı bakteriyi yok etmiyor. Bağırsaktaki bakterinin yüzde doksan sekizi faydalı. Kullanmış olduğunuz ilaç faydalı bakteri yok ediyor. Faydalı bakteri yok olursa ne olur? Candida hızla yayılır. Bağırsağı böyle halının üstüne dökülen zif gibi kaplar, streç folyo gibi kaplar bağırsağı. Candida bağırsağı streç folyo gibi kaplarsa ne olur? Sümük gibi, balgam gibi, deniz anası gibi bir jöle üretir. Jöle. Biyofilm denir. Bu biyofilmin altına kendini Candida korumaya alır. Artık ne kimyasal ne doğal hiçbir ilaç etki yapmaz. Çünkü kendini korumaya alıyor. Biyofilmin altında o sümüksü madde yok olmadan kurtulamazsınız. Hiçbir ilaç etki yapmaz. Biz bunun için bir Cordyceps seti B ürettik. İki, M M S Aktive Optima ile lama yaparsa kişi veya C D S iki ile daha hızlı. Çünkü bağırsaktaki, tabii şimdi lama yaparken dikkat etmek lazım. Ben diyorum bir çay kaşığı M M S Aktive Optima'dan bardağa dökeceksin. iki dakika bekledikten sonra üstüne bir litre kaynamış ılımış su katacaksın. Öyle lama yapacaksın. Vatandaş bir çay kaşığıyla başlamıyor, bir çorba kaşığıyla hızlı iyileşmek için ne oluyor? Ağır hasta oluyor. <laughs> Yani dikkat edelim. M M S Aktive Optima basit bir şey değil. Kullanım kılavuzuna uyalım veya kullanmayalım. Uymuyorsan kullanma. Bizim bir distribütörümüz var. Adam yıllardır bizim ürünleri kullanıyor. Lağma yapmış yapmış. Hızlı iyileşmek için çok katmış, çok yapmış. on beş tane tabak gibi böyle bağırsaklarından şöyle gibi sümüksü balgamsı şeyler dökülmüş. Ondan sonra da biraz çok koyu ya set yaptığı için biraz rahatsız olmuş. Bulantı, kusma vesaire. Kendine gelmiş, zor gelmiş. Konsantre bu, konsantre. M M S Aktive Optima konsantre. Lama yapacaksan hafif çay kaşığı, bir çay kaşığı, ondan bir çay kaşığı, öbüründen bir bardak suya döküyorsun, iki dakika bekliyorsun. Sonra bir litre kaynamış soğumuş su katıyorsun. Öyle hemen bir çorba kaşığı katayım yok.
Yapamıyorsan yapma. Kaldırmak zor. Yoksa kortiseple tedavi. Kortisep seti B. Zaman alır, sabır ister, zor iş ama zamanla problem değil.